Eşitsizliğin içinde kötü olan bir şey vardı ve ben şimdi bunu biliyordum. Bu paranın ötesinde, derinlere uzanan bir gerçekti. Saakinleştirici niyetine şiirler ve romanlar düşündüm, okumuş olmak bana sadece bu yönden yarıyor, beni sakinleştiriyordu. Sözcükler, yapmaya ve yıkmaya yararlar. Duygularımı fazla belli etmememin nedeni mahremiyetimde insanları, eşyaları, övgüleri, zaferleri arzulamamla gelen şiddetten korkmam mıydı? Bu nedenle mi işler sarpa sardığında, yüzümde hep sevimli bir gülümseme, mutlu bir gülüş hazır bulunduruyordum? Bu nedenle mi bana ıstırap çektiren kişiler için eninde sonunda kabul edilebilir bahaneler uyduruyordum? Söylenen sözlerin içinde söylenmemiş başka sözler duymuştum. İyi düzenlenmiş cümlelerin yerini başka iyi düzenlenmiş cümleler alıyordu, zaman sadece görünürde tutarlı olan kelimelerin akışından başka bir şey değildi, kim daha çok biriktirirse o kazanıyordu. Kendimi aptal hissettim, onun hoşuna giden şeylere uyum sağlamak için, kendi hoşlandığım konuları ne çok ihmal etmiştim. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın, beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.